Eğer size bin dokuz yüz kırk yedi yılında çocukların parmaklarına taktığı basit bir oyuncağın, modern tarihin en karanlık suikast silahlarından biriyle aynı maddeyi içerdiğini söylesem? Bir mısır gevreği kutusundan çıkan bu yüzük sadece plastik değildi. İçinde bugün ajanların korkulu rüyası olan radyoaktif polonyum iki yüz on saklıydı. İkinci Dünya Savaşı bitmiş, dünya atom çağına uyanmıştı. Radyasyon o zamanlar görünmez bir katil değil, geleceğin sınırsız ve parlak enerjisi olarak görülüyordu. Çocuklar kovboyculuk oynamayı bırakmış, artık atomu parçalamak istiyorlardı. Pazarlamacılar da onlara tam olarak bunu verecekti. Kix mısır gevrekleri sadece on beş sent ve bir kutu kapağı karşılığında atom bombası yüzüğünü piyasaya sürdü. Reklamlar iddialıydı. Gerçek atomların parçalanışını kendi gözlerinizle görün. Ebeveynler bunun basit bir göz yanılması olduğunu sandı. Ama kutudan çıkan şey bilimin ta kendisiydi. Yüzüğün içindeki mekanizma bir hile değildi. O bir sintariskoptu. Karanlık bir odaya girip mercekten baktığınızda gördüğünüz o büyüleyici yeşil şimşekler fosforlu boya değildi. Bunlar gerçek polonyum iki yüz ondan fırlayan alfa parçacıklarının çinko sülfür ekranı acımasızca bombalamasının görsel kanıtıydı. Peki bu çocuklar tehlikede miydi? Polonyum iki yüz on yutulursa ölümcüldür. Ancak yaydığı alfa radyasyonu o kadar ağırdır ki bir kağıt parçasını veya insan derisini bile geçemez. Yüzük mühürlü olduğu sürece çocuklar aslında güvendeydi. Ceplerinde ölümü taşıdıklarından habersiz, güvenli bir fanusun ardından radyasyonu izliyorlardı. Polonyumun yarı ömrü sadece yüz otuz sekiz gündür. Yani o günlerden kalan yüzükler bugün artık ölü. İçindeki nükleer ateş çoktan söndü.